BİTLO kripto para platformu sunar.
Selamlar. 1 Ekim 2024 günlerden salı, saatlerimiz 11.39. Evet, 1 Ekim diyerek yılın son çeyreğine de giriş yapmış olduk arkadaşlar. 2024 yılı 4 çeyrek diye düşünürsek 3 çeyreği geride bıraktık Eylül itibariyle. Ekim, Kasım, Aralık artık son çeyreğe de girmiş olduk. Şimdi yılın son çeyreğinde hem dünyada hem de içeride çok hani ne diyelim hani risklerin yüksek olacağı bir son çeyrek olacak diye konuşmuştuk. Amerika'da seçimler var. İçeride bizde de farklı riskler var. Orada artık böyle iyice sıkışıyoruz, öyle söyleyeyim. Dolayısıyla da son çeyrek önemli yılı bitirirken. Şimdi içeriden mi başlayalım? İçeriden başlayalım. Biraz içeriden, biraz dışarıdan devam edelim isterseniz. Borsa şimdi dün çok iyi bir kapanış yapmadık. 9600'lerde kapanış yaptık ve endeks hani bugün de oralarda, hatta 9600'ün de altını gördük. Ben yayına girmeden önce baktığımda çok keyifli bir piyasa yoktu. Şimdi tabii bunun aslında nedenleri belli arkadaşlar. Hep aynı nedenleri konuşuyoruz ama nedenler belli. Yani hacim yok, giriş yok, para girişi yok. Aslında gelen anlamda şirketler anlamında da aslında gelen bilançolar da çok iyi değildi. Mesela 3. çeyrekte aslında hep ikinci çeyrekleri gördük ama 3. çeyrek de çok iyi olmayacak, öyle görünüyor. Mesela bunlardan bir tanesi içeride ISO imalat PMI'yi geldi. Çok çok önemli arkadaşlar bu. Bu Türkiye'nin nasıl bir daralma, korkunç bir daralma içerisinde olduğunu bize gösteriyor. İstanbul Sanayi Odası Eylül imalat PMI'yi 44.3 geldi ki bu 2020 yılından bu yana gördüğümüz en düşük seviye ve ondan önceki 47.8'di. Yani buradaki düşüş, imalat tarafındaki daralma her şeye aksettiği için ülke olarak nasıl bir konjonktür olarak nasıl bir daralmanın, nasıl bir ekonomik şeyin içerisindeyiz. Hani çöküntü de demek istemiyorum ama çok ciddi anlamda bir daralmanın içerisindeyiz. Hani bu böyle evet daralma yaşıyoruz ara ara, dönem dönem oluyor ama bu öyle bir şey değil. İşte bu sıkı para politikasıyla geldiğimiz durum. Şimdi ikinci çeyrek mesela bilançoları gelmişti borsada, biz bunları gördük. Ama şimdi üçüncü çeyreğin de durumu iyi değil. Mesela bu Eylül ayı. Eylül ayı da üçüncü çeyreğin son ayı. Dolayısıyla öyle görünüyor ki üçüncü çeyrek de zaten iyi olmayacak. Mesela burada siparişlerde tabii imalat tarafındaki zayıflığın içine indiğimiz zaman burada istihdam kaybını da görüyoruz. Mesela işte özellikle İmalat tarafında hani daralma demek aslında istihdamda da kayıp anlamına geliyor. Mesela yaklaşık 6 yıldır ilk kez 10 sektörde çok ciddi bir istihdamda gerileme olduğu şeyi var, açıklaması var. Bunların başında tekstil geliyor. Yani bunları yer yer geldiğinde hep konuştuk, söyledik işte tekstilciler gittiler. Orada çok ciddi anlamda mesela iş kaybı, iş gücü kaybı var. Yani istihdam kaybı var. İlk sıraya yerleşmiş durumda. Sektördeki mesela yavaşlamanın 3. çeyrek sonları itibariyle daha da derinleştiğine işaret ediyor dedik bu rakamlar. Türk imalatçıları için endişe verici bir tablo bu aslında. Çok ciddi bir sıkıntının içinde olduğumuzu gösteriyor. Birçok firma talepteki zayıflık ve yeni sipariş alma konusunda yaşanan sıkıntılar nedeniyle üretim, istihdam ve satın alma faaliyetlerinin azaldığını bildirmiş durumda. Enflasyonist baskıların geçtiğimiz dönemdeki kadar şiddetli olmamasına rağmen fiyatlarda halen belirgin düzeylerde seyreden artışlar talep ortamının iyileşmesi açısından destekleyici olmuyor. Yani hala belirgin bir düzeyde fiyatlarda, girdilerde daha doğrusu diyelim, hala şey var. Yani enflasyonist baskılar var. Şimdi bunun etkilerini tabii ki 3. çeyrek bilançolarında göreceğiz. Bu bir. İkincisi yani geçen Mehmet Şimşek de konkordatolar için biliyorsunuz Mehmet Şimşek değil, özür dilerim, Merkez Bankası'ndan da bir yazı yayınlandı. Orada da hani durumu iyi olmayanlar, işte finansı iyi olmayanlar zaten bunlar iyi değildi ve bunlar zaten şu an kendilerini korumak için konkordato ilan ediyorlar gibi. Aslında bu da çok şey, eğer sen durumun iyi değilse zaten batman gitmen gereken yerde konkordato ilan etmen de aslında sıkıntı. Kendini korumaya alıyorsun bir taraftan. Bütün şirketler tabii bu durumda değil. Büyükleri hariç tutuyorum ama yani bazen işte mesela borsaya kote bir şirket bile çıkabiliyor bunların içerisinden. Hani kimin ne olduğunu çok iyi anlamak mümkün değil. Bilmemiz gereken şu, yani bu sıkı para politikasının getirdiği durum ortada arkadaşlar. Durum böyle. Şimdi tabii istihdam, özellikle iş gücü piyasasındaki kayıp yani neredeyse %30'lara yaklaşmıştı. Bu durumun hani bir an önce çözülmesi ve düzeltilmesi gerekiyor ama böyle hızlı kayıplarda bir anda her şeyin de düzelmesini beklememek lazım. Yani yavaş yavaş, yavaş yavaş ama bir işaret görmemiz lazım. İşte o işaretlerden bir tanesi bu hafta gelecek olan TÜİK enflasyonu. Yani 3 Ekim'de TÜİK enflasyonunu karşılayacağız. Şimdi TÜİK enflasyonunda beklenti yaklaşık 2.2 bekleniyor. Hemen şuraya şey yapmıştım. Yani piyasanın beklentisi yaklaşık aylıkta 2.2. Bir saniye lütfen.
Evet. Aylıkta 2.2 ve yıllıkta da böyle 50'nin altına düşmesi, artık 48'lere gelmesini bekliyoruz. Yani piyasa böyle bekliyor. Tabii ki TÜİK, bakın TÜİK enflasyonu ayrı, bir de hane halklarının bekledikleri var. Hane halkının enflasyonuyla zaten TÜİK uyuşmuyor. Şimdi bakın, TÜİK enflasyonu Merkez Bankası faiz indirebilecek mi? O bizim için önemli. İndirecek mi, indirmeyecek mi? Neden? Çünkü orada artık yavaş yavaş hem aylıkta hem de yıllık bazda düşüşün devam etmesi lazım ki Merkez Bankası da çıksın artık hani biz faiz indirimine başlayacağız desin. Ne kadar yüksek enflasyon, TÜİK enflasyonu, Merkez Bankası faiz indirimlerini o kadar öteleyecek demektir. Bu nedenle böyle %2'lere yakın, 2'lerin 2, 2 bu 2.1, 2.2, 2'lerin hatta biraz altı muhteşem olur. Yani böyle yıllıkta 50'nin altına gelecek bir enflasyon, 48-49'lardaki bir yıllık enflasyon Merkez Bankası'nın Kasım ayındaki faiz indirim beklentilerimizi güçlendirecektir arkadaşlar. Bu borsaya da yarar. Çünkü Kasım ayında beklentiler güçlendi ama sürpriz bir şekilde enflasyon yukarı çıkarsa o zaman merkezden öyle bir hamle ötelenebilir. Bu da bizim piyasa için iyi olmaz. İstihdam kaybı için iyi olmaz. Bu imalat tarafı, yani piyasanın artık biraz, evet, yani en azından başlamak da önemli. Şimdi diyeceksiniz ki bir anda bir işe evet yaramaz ama başlamak da önemli. Yani bir yerden sonra bunu 3 Ekim'de anlıyor olacağız. Yani bugün 1'i 2 gün sonra bu karar gelecek. Şimdi bu arada Türk İş tabii ki Eylül enflasyonu, İstanbul enflasyonu geldi. Önce şunu söyleyelim. Türk İş'in açıkladığı Eylül enflasyonu 2.90 oldu. Yıllıkta da 48.72'ye geldi. Bu arada açlık sınırını vereyim. 19.380 TL açlık. Bakın açlık sınırı artık bir asgari ücretli açlık sınırının altında kaldı. Yani asgari ücretli Türkiye nüfusunun nereden baksanız yarıya yakın asgari ücretle çalışıyor. Belki daha fazlasıdır. Emeklileri var, bilmem neleri de koyun. Çok daha fazlasına gelir. Şu anda hepsi açlık sınırında. Bu korkunç bir şey. Yani bir ülke düşünün ki açlık sınırına terk edilmiş. Korkunç bir şey bu. Yoksulluk sınırı 64.595. 65 diyelim biz buna. 65 bin lira bugün kaç tane eve giriyor? Girenler var artık, bunlar böyle eskiden şeydi işte, biz hani daha böyle ortanın üstündeki kesimde, ama 65 bin lira demek bir eve giriyor demek yoksulsun, ancak geçiniyorsun, ancak karnını doyuruyorsun, ancak kiranı falan ödeyebiliyorsun anlamına geliyor. Ama açlık sınırı şu an Türkiye açlık sınırına dayanmış durumda. Artık rakamlar bu kadar berbat durumdalar.
Evet, çok iyi haberler veremedim biliyorum ama durum böyle. Şimdi bu hafta Türkiye'de yaklaşık 4 tane 5 tane büyük yabancı banka şu an Türkiye'ye geldi. Bunlar çeşitli bankalarla görüşecekler, çeşitli ekonomi yönetimiyle, çeşitli kurumlarla görüşmeler yapacaklar. Yani bizim açımızdan yani hani yabancılar için hep iyiyiz. Çünkü yabancılar bize maşallah notlarımızı arttırdılar. İşte dışarıdan aman ne güzelsiniz, muhteşemsiniz, enflasyonunuzu da düşürüyorsunuz gibi açıklamalar yaptılar. Çünkü aslında bu ekonomi yönetimi bunun için daha çok uğraştı ve o noktada iyi bir noktaya getirdi. Orayı getirirken içerisi de dağıldı. Onu da kabul etmek lazım. Yani o acı reçete hala içmeye devam ediyoruz. Özellikle vatandaş cephesinde işte durumlar ortada zaten. Deutsche Bank, JP Morgan, Standard Chartered ve HSBC şu anda Türkiye'deler. Önümüzdeki hafta galiba Moody's'ten de gelenler olacak diyeyim ben size. <laughs> Diyeyim ben size. Evet. Şimdi bu arada dolar 34.20. Şimdi arkadaşlar hızlandık bakalım. Hızlandık derken bu zaten gitmesi gereken bir şey. Dolar TL'de kur zaten yukarı gitmeye devam edecek dedik. Yani yıl sonu 36-37'ler bunlar zaten hani beklenenler. Hani hiçbir şey olmasa bile zaten oralara gidecek anlamına geliyor. Bunu niye söyledim? Şimdi altında bu hafta biliyorsunuz geri çekilme olacaksa bu hafta önemli bir hafta, geri çekilme bu hafta olabilir diye dün sabah yayında söyledim. Ama izlememişsiniz. Yapacak bir şey yok. İzleyenler izlemiş yani. Dün ilk geri çekilmeyi gördük. Powell konuştu. Powell ne dedi? FED Başkanı Powell'ın konuşması önemliydi. Faiz indirimleriyle ilgili bilgi istiyorduk kendisinden. FED faizleri hızlı şekilde indirmek için acele etmeyecek. Temkinli duruşumuzu sürdüreceğiz ve kararlarımızı toplantıdan toplantıya alacağız dedi. Ve altın, onstan bahsediyorum. Ons altın 2625 dolara kadar geriledi. Gümüş de 30.89'a kadar geriledi. Bitcoin'de de ciddi bir geri çekilme oldu. Sonra yavaştan tekrardan toparlandı. Çünkü hafta Cuma'ya kadar sıkıntılı ve veriler gelmeye devam edecek. Ama Powell yani hani çok acele etmeyeceğiz ve faiz indirimine devam edecek ama biz veri odaklı gideceğiz. Dolayısıyla piyasa verilere kilitlenmiş oldu. Yani dün hani böyle biraz böyle ons tarafındaki düşüşler güzeldi. Ama gram tarafında maalesef dolar TL böyle yukarı çıkınca çok anlık bir şey verdi. Yani hani küçük bir alım fırsatı verdi. Tabii ki bu alım fırsatı bu hafta boyunca, yani düşüş tehlike hafta sonuna kadar devam ediyor. Ama tehlike, ama kimin için tehlike? Korkmayın. Alım yapmak isteyenler için fırsat verecek anlamına geliyor. Ne bekliyorum aşağıda? Hani aşağı inmeye devam ederse 2600 dolar ons tarafında. Ama güçlü destek 2585 dolar, onu söyleyeyim. 2585 dolar önemli bir seviye. Orayı geçmekte de zorlanmıştık zaten. Bir oralara bir Bakalım gelecek demiyorum ama gelirse beklediğim ilk destek 2600 psikolojik destek, 2585 önemli destek. Tabii altın gerilerse gümüşte de gerileme olacak diyebilirim. Şimdi hemen dün Amerika borsaları da artı eksi yaptı. Yatay pozitifte kapattı, onu da söyleyelim. Bitcoin'de de şu anda bir aşağıya hızlı bir düştük. 62.800'lere geldik. Şu anda 64.000 dolarda ama yani piyasa diken üstünde dedik zaten hafta sonuna kadar öyle de olmaya devam edecek. Şimdi arkadaşlar Lagarde'ın konuşmasını söyleyeyim Avrupa Merkez Bankası'nı takip edenler için. Dün Lagarde da dedi ki enflasyonda gayet iyi bir noktaya geldik. Hani artık hani dün de mesela Almanya geldi. Almanya'da %2'nin altına gelmiş. İşte Fransa, İspanya genel anlamda bir düşüş var. İyiyiz, memnunuz, göstergeler iyi ve Ekim ayında da faiz indirimlerine yeşil ışık yaktı. Onu da söylemiş olalım. Çin tatil biliyorsunuz Cuma'ya kadar bugünden itibaren. Bugün birazdan Euro bölgesinden enflasyon alacağız. Onu söyleyelim. Önemli ama genel anlamda Almanya, Fransa, İspanya yani büyük ülkelerden gelen rakamlara baktığımız zaman mesela dün Almanya geldi dediğim gibi 2'nin altında geldi, oldukça iyi. Şimdi gelelim Amerika'ya. Bugün Amerika'dan çok çok önemli arkadaşlar. Bakın çok önemli. Bu dünkü Powell'ın konuşmasından çok daha fazla etki yapabilir. PMI verileri. Ne gelecek biliyor musunuz? Üretim PMI'yi 47 bekleniyor. Düşüş bekleniyor. Bakın çok önemli. ISM imalat PMI 47.6 bekleniyor. Yani bu rakamlar zaten daha önce böyle zayıf, bunlar zaten zayıf ve resesyon göstergesi olarak okuyabiliriz. Tek başına kabul etmeseler de aslında öyle. Bakalım bugün daha da beter bir düşüş olacak mı olmayacak mı yoksa kendi yerini koruyacak mı onu göreceğiz. Ama ne kadar düşüş piyasayı o kadar çok endişelendirir, onu söyleyeyim. Endişe de orada bir karmaşa yaratabilir. Hani faiz indirim noktasında daha fazla faiz indirir yoksa bir resesyon var işte bu endekslere negatif bir yansırı konusunda piyasa ikilemde kalabilir. JOLTS gelecek, çok önemli. FED buna bakıyor. İş imkanları ve personel değişim oranını saat 5'te alacağız arkadaşlar. Bugün böyle, tamam mı? Yani düşüşler, takip ediyoruz düşüşleri. Yani veri odaklı gidiyoruz daha doğrusu. Güçlü veriler Fed'in elini de güçlendiriyor. Daha hani hızlı gitmesine gerek yok. Ama özellikle istihdam tarafı, bakın dün Powell'ın altını çize çize fiyat istikrarı ve iş gücü piyasası. Çünkü Fed'in iki tane önemli şeyi var, görevi var. Dolayısıyla iş gücü piyasasındaki her zayıflık FED'de daha fazla faiz indirimlerine yol açacaktır diye söyleyebilirim. Burada bırakalım bakalım. İyi bakın kendinize, soru yorumlarınızı lütfen aşağıya bırakın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.